Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz. Birinci sınıf matematik.
Top, sandalyenin neresindedir? Altında, üstünde, içinde. Doğru cevap B, üstünde. Köpek, masanın neresindedir? A, altında, B, üstünde, C, yanında. Doğru cevap A, altında. Aşağıdakilerden hangisi masanın üstünde değildir? A, telefon, B, top, C, televizyon. Doğru cevap B, top. Yukarıdaki koşu yarışında Burak ile Erdem arasında aşağıdakilerden hangisi vardır? A. Burhan, B. Yasin, C. Çağrı. Doğru cevap C. Çağrı. Yukarıdaki görsele göre adamın sağını gösteren ok aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap B. Yukarıdaki kantin sırasında Efe'nin önünde kaç kişi vardır? A, iki, B, üç, C, dört. Doğru cevap A, iki kişi. Yukarıdaki görsele göre ağaca en uzak olan hayvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Kedi, B. Köpek, C. Kuş. Doğru cevap C. Kuş. Yukarıda eşi olmayan nesne aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayakkabı, B. Terlik, C. Eldiven.
Doğru cevap C. Eldiven. İneğin arkasındaki hayvanın adı nedir? A. At, B. Fil, C. Köpek. Doğru cevap B. Fil. Kardan adam, evin nokta, nokta, boşluğa uygun gelen aşağıdakilerden hangisidir? A. Üstündedir, B. İçindedir, C. Dışındadır. Doğru cevap C. Dışındadır.
Yeni videolarımızı izlemek için abone olun.